Sayın Bakanım, Kahramanmaraş'ta Aksu Çayı var, Sır Barajı var. Ben Sır Barajı'na ilişkin size daha önce çağrıda bulundum. En son savcılığa bir suç duyurusunda bulundum. Dedim ki Sır Barajı kirletiliyor, Aksu Çayı kirletiliyor. Herkes biliyor kirli olduğunu. AK Parti milletvekilleri de biliyor. Herkes biliyor. Mahkeme karar verdi. Daha doğrusu savcılık takipsizlik karar vermiş. Geldi. Niye dayanarak veriyor dedi. Bir okuduk ki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü bir yazı göndermiş. Diyor ki Kahramanmaraş'ta Sır Barajı'nı ve Aksu Çayı'nı kirleten kimse yok. Allah'ın hikmetini ya. Doğa kendi kendini mi kirletiyor? Aksu Çayı kendi kendini mi kirletiyor? Organize sanayiden buraya, fabrikalardan buraya kimyasal atık gittiğini bilmiyorlar mı? Bilinmiyor mu? Yazık, günah değil mi orada oturan insanlara? Afşin Elbistan Termik Santrali'nde kül saçmaya, zehir saçmaya devam ediyor Sayın Bakanım. Maalesef devam ediyor. Daha önce Külbistan demiştik, Elbistan artık oldu Zehiristan. Yazıktır. Orada yaşayan insanlar da vergisini veriyor.